Şimdi Mehmet Bey, yani tamam güzel hayat biçimi haline getirelim. Nasıl maskesiz yapamaz hale geldik? Bu bir hayat biçimi oldu değil mi? Pandemi bunu gerektiriyor. Kardeşim maskeyi takacağız yoksa eleniyoruz. Yani sağlık nedeniyle hayat gerçeği. Burada da böyle bir durum var. Ne yapmalı? Ee, Çürük elmalar örneği yine e, çıkıyor karşımıza. Adım adım biraz onu anlatalım mı? Kafamızda canlanabilmesi adına izlenecek aşamalardan bize bahseder misiniz? Örnekler her zaman işe yarar.
Şimdi siz kredibiliteden, bank, yani bankalar bile kredi vermiyor dediniz.
Evet, evet.
Az önce Ercan Bey de e, sektörün kredibilitesinden bahsediyoruz. Aslında bu kredibilite öyle bir şey ki otuz yılda kazanıyorsunuz, otuz saniyede gidebiliyor. Dolayısıyla bunun bu otuz yıl emek verdiğiniz bir şeyin otuz saniyede gitmemesi için sizin kriterlerinizin olması lazım, standartlarınızın olması lazım ve bu kriter ve standartları tanımlayan prosedürlerin, yazılı prosedürlerin olması lazım. Yazılı prosedürler şöyle, yani bunlara uymak ki biz e, bu sürdürülebilirlik konsepti içinde etik değerlerden bahsediyoruz bu anlamda. Bu kredibilite o kadar ilginç bir şey ki benim rahmetli anneannem okuma yazma bile bilmezdi. Derdi ki oğlum bir insanın kendine vereceği zararı dokuz köy birleşse veremez derdi. Yani siz kendinize önem vermezseniz, kendi kendi değerlerinizi, kendi kriterlerinizi oluşturmazsanız zaten birileri sizi çok rahat ezer geçer, yıkar geçer. Bu kredibilite konusunda biz yazılı prosedürlerimizi oluşturduktan sonra veya bu yazılı kriterler neyse tabii öncelikle mevzuat, sonrasında da gönüllülük esasına göre oluşturulmuş bu kriterleri oluşturduktan sonra bizim onlara önce istisnasız ve hiçbir ödün vermeden kendimizin uyması gerekiyor. Yani e, bu durumda da belirli dünyada tanımlanmış çok genel parametreler var. Örneğin mevzuata uyma bir etik değerdir. Burada hiçbir şekilde sizin kenarını, köşesini esnetmeden, kesmeden mevzuata uymak zorundasınız. Uluslararası standartları gözetmek zorundasınız. Çalışan haklarını eksiksiz gözetmek zorundasınız. Artık uluslararası piyasalarda mal satarken bile, yani konsantre satıyorsunuz veya başka bir ürün satıyorsunuz. Adam diyor ki çevreye uyduğunu bana göster. Çevreyi koruduğunu bana göster. Çalışanlarına haklarını eksiksiz verdiğini bana göster. İş güvenliği kurallarında hiçbir şekilde ödün vermediğini bana kanıtla.
Yoksa rekabette yer alamazsın.
Evet ve bunları da Bunları da siz gidip ya vallahi ben bunu böyle yaptım, inan billahi bunu da böyle yapmadım değil.
Uluslararası işten
Bir bağımsız denetim kuruluşundan size audit getirip bunu bana bu şekilde katlamak zorundasın diye bir şeffaflık, çünkü etik, etik değerlerin temelinde şeffaflık olmalı. Hatta bu öyle bir şeydir ki az önce bir önceki sunumda Serkan Bey, yani fiziğin temel kuralıdır. Boşluğu bıraktığınızda başka bir kuvvet gelip orayı mutlaka doldurur. Bu bir iyi niyetli S T K da olabilir, kötü niyetli bir baskı grubu da olabilir, her şey olabilir. Dolayısıyla bunlar da bizim bir etik değerimizin olması lazım. Mevzuatı zaten tartışmasız bir tarafa koyduktan sonra gönüllülük esasına göre işte sürdürülebilirlik konseptinin temelinde o var. Ben gönüllü olarak kendimi bu işe adadım. Bu kuralları da etik olarak önüme koydum. Çevresel konularda, iş güvenliği konusunda, finansal şeffaflıkta, bizde biliyorsunuz ticari sır deyip birçok şey çok kolay, çok detayına girmeden tabii ki yani detay finansal sır anlamında olacak şeylerden bahsetmiyorum. Ama verginizi zamanında ve eksiklik ödüyor, eksiksiz ödüyor musunuz? Devlet hakkını zamanında ve eksiksiz ödüyor musunuz? Çevre koruma ve rehabilitasyonla ilgili yükümlülüklerinizi yerine getiriyor musunuz? Bunlar da sizin etik değerlere olan saygınızı yansıtan temel adımlar. Ve bunun dışında dahili olarak yaptığınız prosedürlerde birçok uluslararası firmada artık insan haklarından başlayıp diversite dediğimiz, yani farklılıkları hoşgörüyle karşıladığınıza dair, yani dinsel, e, dini tercihlerde, etnik kökende, hatta ve hatta cinsel kimlik tanıyışlarında ne kadar perspektifiniz genişse o kadar etik değerleriniz yüksek diye algılanmaya başladı dünyada. Özetle oradan şuraya geleceğim. Ee, bu gönüllülük esasına dayalı kriterleri genişlettiğiniz zaman farkında oluyorsunuz ki etik değerleriniz de yükselmeye başlıyor. Ve bu anlamda mesela bizim altın madenciliği sektöründen çok spesifik bir örnek verebilirim. I C M I kodu diye bir kodumuz var bizim. Uluslararası siyanür kodu. Yani siyanürün fabrikada üretildiği andan tesisinizde tüketildiği ana kadar onu taşıyan şoför, onu indiren forklift, forkliftin şoförü veya karışımın düğmesine basan operatör, herkes bu konuda bilgilendirildi.
Onu kullandığınız madenin yöresindeki köylüler de bilgilendirildi diye bunları dokümente ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben işimi doğru yapıyorum, benim etik değerlerim var ve bu konuda da şeffafım. İşte o size kredibiliteyi getiriyor. Bütün bunların temelinde dünyada e, az önce bahsedildi Kanada Madenciler Derneği veya bizim Türkiye Madenciler Derneği, dünyadaki diğer bütün madencilik S T K'larında bu algı artık yerleşti. Şu arkamızda gördüğümüz on altı tane sivil toplum örgütü olarak biz şunu söylüyoruz artık. Biz bu etik değerleri oluşturmadığımız müddetçe kendi kredibilitemizi korumamız mümkün olmayacak. Bugün sabah bir dostlarla konuşurken onu söyledim. iki binli yılların başında Türkiye'de ilk altın madenciliği yapılacak. İşte Bergama'da bir tesis açılıyor. Kıyametler kopuyor, ambulanslar yakılıyor, millet birbirine ateş ediyor. Gece evler basılıyor falan filan, böyle toplum biri birine girmiş. Ve biz bir topyekün madenciler olarak bir, bir, bir tür bir şey başlattık. Dedik ki kendimizi anlatalım. Anlattık. İyi kötü iletişim kurmaya başladık. Bu işin duayenlerinden aramızda Güven hocamız var. İşte biz Uşak'ta maden açacağız. Valilik, bütün kamu kuruluşları, sivil toplum örgütleri, halk, köylüler topluyoruz, anlatıyoruz. Belirli bir yere geldik. Fakat öyle bir şey ki bu değerleri sürdürmeniz gerekiyor. Bir yere geldik, üç beş tane maden açıldı. Hadi işimiz bitti. Biraz Celile Hanım'ın alanına belki giriyorum ama tekrar etik değerlere geri döneceğim. Bir farkına vardık ki biz son yaşadığımız birkaç olayla yirmi yıl geriye düştük. Ve bu sefer çok kötü düştük. Sebebi ne? Daha fazla efor sarf etmemiz lazım. Bundan yirmi sene önce sosyal medya yoktu. Gazetelerde ve televizyon kanallarında bu işleri anlattığınızda hedef kitlenize rahat ulaşabiliyordunuz. Ama şu anda öyle değil ki. Az önce algı çalışmamızda da çıktı. İşte bir yüzde yirmilik bir kesim var madenciliğe pek sıcak bakmadığı söylenen. Ama inanın o yüzde yirmilik kesimin sesi yüzde seksenden fazla çıkıyor. Ve algıyı yönetiyorlar. Netice itibariyle olan bir kaza, herhangi bir işletmede çevresel kaza, iş güvenliği kazası veya Allah göstermesin can kaybı, inanın bizi artık logaritmik olarak geriye savuruyor. Ve onun için de bu çürük elma konusunda benim yaklaşımım bu etik değerlerin e, ışığı altında hemen bertaraf etmek belki değil. Ama önce doğru doğruyu yapmaya doğru ikna etmeye çalışmak. Ha baktınız olmuyor, anlaşılmıyor, niyet yok. O zaman S T K'ların bu direktifleri, bu etik değerleri ve kriterlerini e, ödün vermeden uygulamak gerekiyor. Çünkü e, bizim ülkemizde ben şu dinamiği de çok iyi gördüm. Böyle bir etik değeriniz yoksa, halk tabiriyle böyle bir duruşunuz yoksa, başka problemlerle, sosyal problemlerle karşılaştığınızda inanın devletin kapıları da size kapanıyor. Çünkü devletin bürokrasisi mevzuatının uygulanmasını ister ve o mevzuattan dolayı ne sektöre ne de kendisine bir sıkıntı yansımasından hoşnut olur. Bu iş böyledir. Ee, ez cümle sonuç olarak şunu söyleyip bağlamak istiyorum. Bu iş bizim kendi elimizde. Artık e, toplumun en alt kesimiyle en üstündeki kesiminin bilgiye ulaşması bir tık kadar yakın. Dolayısıyla duruşumuzu, değerlerimizi, prosedürlerimizi oluşturduktan sonra ve kendimizi böyle bir programa, sürdürülebilir madencilik programına rağmettikten sonra, aba, e, oraya, oraya amade olduktan sonra sorunlarımızın her geçen gün biraz daha aşağıya doğru düşeceğine inanıyorum. Ha, ekonomik olarak tabii bazı şeyler getiriyordur ama inanın dünyada artık metal borsaları, metal fiyatları veya emtia piyasaları, yeşil madencilik, sürdürülebilirlik, bu tür konseptlerden dolayı maliyet artışlarının yansıdığı fiyat artışlarına da hazır durumda. Yani biz bundan sonra bazı emtialarda bu maliyet artışlarının yansımasından dolayı fiyat artışlarını da göreceğiz. Piyasa bunu kabullenecek. Çocuklarımıza iyi bir dünya bırakmak istiyorsak, temiz suyu içmek istiyorsak, yeşil doğada yaşayıp yine madencilik yapmak istiyorsak biz madenciliği buna göre yapmak zorundayız. Başka da bir seçeneğimiz yok gibi görünüyor.